Mercimek, geldi galiba.
Sıkı herife benziyor. Garson bey, çaylak o mu? Değil ha?
Bu değil mi? Vay anasını, kim bu herif peki?
Hayret.
Eğer bu çaylak değilse ben de Napolyon'um.
İşte çaylak o adam.
Güzel.
Aha. Samimi bir tip.
Hadi yürü.
Ama önden sen git, beni gülme tutar bilirsin.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İzin verirseniz...
Oturun.
Aha. Ama biz gerçekten
Sizler hapisten kaçan iki mahkum değil misiniz?
Evet öyle ama biz masumuz.
Evet.
Yani demek istiyorum ki biz tesadüfen oradaydık, bizi tutukladılar bunlar.
Lafı fazla uzattınız. Ne istiyorsunuz?
Bak, sizden ricamız şu.
Gerçek soyguncuları bulmanız için size yardım edeyim, sonra da siz onları polise ihbar edin, öyle değil mi? Bunu mu yapmamı istiyorsunuz?
Görür görmez ne kadar zeki olduğunuzu anlamıştım zaten.
Peki, niye bana geldiniz?
Çünkü siz bu kentin en kuvvetli insanısınız. Size gelmeyip kime gidecektik?
<laughs> İkiniz de açık göze benziyorsunuz, aynı zamanda bileklisiniz, bana yardım edebilirsiniz. Yalnız sizi daha yeni tanıyorum, İtimat edip edemeyeceğimi bilmiyorum. Onun için yarın 2'de Cağaloğlu hamamında olun.
Ha, hamam mı? Bayılırım.
Kapa çeneni de dinle.
Yalnız dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Polis ikinizi de arıyor, biliyorsunuz. Orada sizi kimse rahatsız edemez, serbestçe konuşursunuz.
Peki orada ne yapacağız? İsmimizi mi vereceğiz?
Gereği yok. Yanınıza gelip her şeyi izah edecekler.
Peki sonra?
Sonrası yok, iyi geceler.
Bağışlayın, mazur görün beni. Önünüzde hürmetle eğilirim ama bir şeyin gün ışığına çıkması lazım. Siz kudretli ve büyük bir insansınız.
İyi.
Yalvarırım bizi oyalamayın. Bizler garibiz.
Bırak boş lafları. Sizin ne mal olduğunuzu çok iyi biliyorum.
Ne? Büyük babam derdi ki, açık sözlü olun, yuvarlak laf etmeyin.
Hı?
<laughs> Görüşürüz gene.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kese sabun ister misiniz?
Beklediğimiz adam mı?
Yok yok, sadece bizi yıkamak istiyor değil mi?
<laughs> Demek ki senin pis kokunu aldı. Yıka yıka onu yıka, iyice yıka.
Aman ne komik. Ne Allah'ım be.
Dikkat et!
Bize numara ha! Ah! Sana kaç defa dedim, başını yıka diye! <laughs> Aferin mercimek!
Teşekkür ederim.
<laughs> Ha, gelin bakayım bir tokuşturayım sizi. <laughs> Ha, senin sıran geldiydi. Tamam mı yavrum? Bulamazsın beni! Hoppa! <laughs>
Polisler! Kimse yerinden kıpırdamasın, hepsini yakalayın.
Ah, sen misin? İsmin Merdiven değil mi? Kulağa o kadar hoş geliyor ki. Tam anlamıyla bir erkeksin. Ah, seni öyle göreceğim geldi ki. Sen de mi öyle? Ah, benim canım merdivenim.
O hırsız herifle konuşuyorsun değil mi? Onu her tarafta polisler arıyor, bilmiyor musun?
Öyle deme baba, o masum. Kötü değildir o. Öyle iyi bir insan ki. Sonra çok uzun, tam bana göre.
Konfüçyüs daha ne kadar yüksek olursa tehlikesi o kadar büyük olur der. Sana ihtar ediyorum. Bir daha o sahtekarla konuşmayacaksın.
Durum çok kötü çocuklar. Babamın dediğine göre pek kurtuluş şansımız yokmuş. Buralardan kaçıp gitseniz iyi olacak.